Daddiri.daddad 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 da da daddiri.daddad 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 da da.
Bekle bizi Türkiye. Biz hayatımızı değiştirmeyi arzuluyorduk. Bundan dolayı bir karar verip Almanya'daki kurulu düzenimize elveda dedik.
Evimizi, arabamızı, kısacası her şeyimizi satıp tam zamanlı karavan hayatına başladık.
Rotamızı belirledik. Bir Avrupa turu sonrasında kısmetse vatanımıza giriş yapmayı hedefliyoruz.
Köpeklerimiz Peri ve Paşa'yı da kucaklayıp büyük bir heyecan ile maceramıza atıldık.
Başımıza gelenleri ve yaşadıklarımızı derleyip sizler için bir film yaptık.
Hikayemiz şöyle başlıyor. Gelin hep beraber bir göz atalım.
Gelin hep beraber bir göz atalım.
Almanya'da doğduk büyüdük, 20 yıldır evliyiz. Ağaçlardan topladığımız paralarla ekmeğimizi kazanıyoruz.
Ya Allah'ım, bunlar hep Aytaç Sevim'i izlemekten geliyor. Kanal ismi hikaye şöyle başlıyor. Severek takipteyiz.
Bunlar da evlatlarımız Peri ve Paşa. Onlar hayatımızın anlamı ve neşesi. İkisi de akıllı ve çok terbiyeli.
Terbiyeli bir dedi o.
Hı?
Ulan ne terbiyelisi? Onlar terbiyeli değil, tehlikeli. Tehlikeli, ne pok yediklerini biz biliyoruz.
Güzelim ördeklerimi yiyordular. Çiftlikte katliam yaptılar.
Ördekler travmadalar hala la. Ulan kendileri fenomen sanıyorlar. Hep iyi taraflarını gösterecekler tabii. Hep iyi tarafları.
Makyajlı haller, evim çok güzel, çocuklarım çok terbiyeli.
Götümü fenomenler. Ben gerçek halleri göstereceğiz. Göstereceğim Özlem.
Göster, aha da göster. Bakın, bakın.
Bak annesi nasıl koruyor çocuklarını bak. Paşa kafaya. Atla kalkıyoruz. Peri. Peri. Here. Gel buraya.
Aklıma ne geldi?
Ha? Ne?
Hani bu herif karıyı hizmetçi gibi kullanıyor ya.
Ha?
Onu da gösterek mi?
Göstererek.
Hadi gösterek.
Hadi göstermişken hepsi göstererek. <laughs>
Buyurun efendim.
Kolay gelsin.
Öf be! Kolaysa başına gelsin.
Peki efendim.
Allah Allah! Gene manyaklaştı bu karı ya. İş yok, para yok.
Baş üstüne efendim.
Tövbe estağfurullah.
Hani gurbetçiler hep bizim kurulu düzenimiz var dönemeyiz diyorlar ya, işte bize tam o kıvamdaydık. Çünkü hayal ettiğimiz evi yapmıştık, işimiz gücümüz yerindeydi. Anlayacağınız hayatımız lay lay modunda geçiyordu.
Kamil, ne yapıyorsun?
Oynuyorum. Gel sen de oyna, çok güzel oluyor. Gel kız gel. Tutmayın beni.
Ali'yi bildim bileli müziği seven ve icra eden biriydi. Kendi orkestrasını kurmuştu, düğün ve etkinliklere giderek bize ek gelir sağlıyordu. En büyük hedefi bir düğün salonu açmaktı. Uzun bir araştırmadan sonra içine sinen bir salon buldu. Ama değiştirilmesi gereken birçok şey vardı. Proje çizildi ve her şey tam oldu bitti derken...
Ne güzel düğün salonu açtılar.
Her gün halaya çekecektik ha.
He ya.
Ulan bakın bu korona ben biliyorum kim çıkardı. Dış güçler çıkardı.
Dış güçler değil cahil herif.
He? He?
Çin.
Çin, ha? Ulan şehrinden geldi bu Çin.
Ulan değil yahu, ben bu herifi nereden buldum? Wuhan.
Ha, Wuhan. Nasıl gelmiş orada Wuhan'dan buraya?
Şimdi ben bunu CNN'de izledim. Önce yarasa ata, sonra at yarasaya, sonra domuz yarasaya, sonra yarasa.
Ulan her ne yarasaysa işte. Götünden uydurma bir şeyler. Bence bu virüs şimdi Almanya'ya doğru geliyor ya arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım. Özlem, Ali aman ha yakalanmayın. Her gün ellerinizi yıkayın.
Maske takın.
Evet. Sosyal mesafenizi koruyun. Göt göte gezmeyin yasaktır.
Evde kalmış kızlara örnek alın. Evde kalın.
<laughs> Evde kalın.
Hı?
Kaçın hep. Hep kaçın.
Kaç, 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 kaç.
Yakalanmayın. Sakın koronaya yakalanmayın.
Kaçtık ama nereye kadar kaçacaktık?
Tabii eninde sonunda bizi de yakaladı.
Korona bize hayatımızla yüzleşmemiz gerektiğini öğretmişti.
En önemli şeyin sağlık olduğunu ve ileride yapmak istediklerimizin ertelemememiz gerektiğinin farkına vardık.
Almanya iyi, hoş, çok düzenli ve güçlü bir ülke. Ama gel gör ki öyle kötü iklim şartları var ki koca yaz topu topuna 5 hafta, bilemedin 6 hafta güneşi zor görüyoruz.
O zaman güneş bize gelmiyorsa biz güneşe gidelim dedik.
Karar vermemiz gereken tek şey kalmıştı. O da hangi ülkeye gideceğimiz.
Ich sag nur Türkiye, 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 Türkiye.
Evet ya, tabii ki Türkiye. Güzel vatanım dururken başka yere mi gidilir?
Evet, Türkiye'ye gidelim. Şiş kebaba, yaprak dönere, İskender, tantuni, köfte, kestane şekeri, gözleme mantı, pide, baklava, kokoreç, Kazandibi, Maraş dondurması.
Ali ne yapıyorsun sen? Ali? Ali. Ali, Ali. Hey, kendine gel. Tamam, tamam, tamam. Tamam, kendine gel.
Okay.
Salam aleyküm. Aleyküm selam.
Türkiye'ye dönmeye karar verdik. Bunu da arkadaş ve ailelerimize söylediğimizde çok üzüldüler.
Türkiye'nin neresine yerleşsek, nerede bir ev alsak bilemedik. Bir taşla iki kuş vuralım düşüncesiyle arabamıza atlayıp hem keşif hem de tatil yapmak için Sıla yoluna düştük. Ülkemizi karış karış gezerek denizden, havadan ve karadan araştırdık.
Ulan nereye gittin? Allah! Ulan şu mobileti kullanmasını bir türlü öğrenemedin. Hayvan oğlu hayvan!
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Çıkmışsam çıkmışımdır. Çıkmamışsam çıkmamışımdır. Bak. Bak.
Türkiye'nin taşı toprağı altın derler. Gerçekten de öyle. Her yeri cennet gibi. Uzun bir kararsızlıktan sonra çok beğendiğimiz Çeşme'ye kilitlendik. Çünkü orada çok hoşumuza giden bir ev bulduk. Tam her şey oldu bitti derken...
Çeşme'de ev alıyorum dedi.
Anam, mutfak bizim mahalleden büyük.
Havuzu bizim halı sahadan büyük. Sen ne diyorsun?
Kıskanırım. Almayın o evi.
Yok alamazlar ya. Gidip yok neymiş düzeni bozup da Türkiye'lere gitmek ama böyle şey istiyor. Yani göt istiyor.
Tabii, Türkiye'nin enflasyonu bozuk. Siz bunu bilmeyiniz.
Değil mi?
Olmuş enflasyon %2000.
Evet yapamayacaklar dönecekler. Başka çareleri yok.
Ha, evi satmışlar, arabayı satmışlar, parayı yiyorlar.
<laughs> Evet aynen.
Çakallar.
Onlar o paraları yedikten sonra Türkiye'de bir geçinmeye çalışsınlar. Ekmeğini kazansınlar. O paralar, eurolar bitince o zaman göreceğim.
Göreceğim.
Nasıl geçiriyorlar.
Göreceğiz, göreceğiz, göreceğiz.
Göreceğim ben o zaman. Ben o zaman göreceğim.
6.5 hours later.
He, karı var ya, bak ben sana bir şey söyleyeyim. Buna kafa çalıştırmıyorlar. Çeşme'de ev alıp da oraya bağlı kalacağıma var ya giderim güzel bir tane karavan alırım. Karavan hayatına geçerim. İstediğim yeri gezerim. Türkiye'nin her tarafına giderim.
He ya doğru. Gidersin Antalya. Bakarsın sıkıldın gidersin Muğla'ya. Daha da sıkıldın gidersin Mardin'e. Daha daha da sıkıldın gidersin Trabzon'a.
Ha, istediğin yere.
He.
Karavan demek özgürlük demektir.
He ya ama karavan demek azla yetinmek demek. Ben yetinirim ama bu karı yapamaz.
Ya o yapamaz da karavanlar var. Ben gördüm YouTube'da çok büyük bir karavan böyle otobüs böyle hayvanat gibi. Var ya o karavanın içinde her şey var. Her şey lüks.
Jacuzzi var mı böyle bulu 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 yapayım mı?
Yok kız o kadar da yok da duş var, çamaşır makinesi var, her şey var. Aslında var ya hiç zaman kaybetmeyelim hemen hazırlanalım gidelim. Onlara söyleyelim ki bunu alsınlar. Sakın ev almayın. O karavanı alın, yaşayın hayatınızı. Hadi kalk hazırlan, hazırlan.
Tamam gidelim söyle hadi kalk.
Alışkın olduğumuz gibi bir evde değil de karavanda yaşayacak olmamız bizi çok heyecanlandırdı.
Düşünüyorum da doğa ile iç içe olacağız.
Yeni deneyimler edinip yeni maceralar peşinden koşacağız.
Bütün dünya evimizin bahçesi sayılır çünkü hiçbir yere bağımlı değiliz.
Olmaz olsun cüzdanımda milyonlar, kalbimde sevgin oldukça. Zenginlik, mal, mülk, para neye yarar, yanımda sen olmayınca. Bazen neşe, bazen keder, hayat böyle geçip gider. Tatlı günler, acı günler, bir yastıkta hep beraber.
Hikayemizin sonunda bize yaptıkları insanlıktan dolayı minnet duyduğumuz Karaca ailesi var. İyi ki varsınız kanatsız melekler.
İyi ki varsınız kanatsız melekler.
Bize sadece evlerin kapısını değil, kocaman yüreklerini açtılar.
Sizin gibi hiçbir karşılık beklemeden yardım eden insanlar zor bulunur. Sizi hiçbir zaman unutmayacağız.